Evet efendim, Kasımpaşa Esnaf Cengiz Çorba Dünyası'na hoş geldiniz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri burada yöresel tatlılarımız, yöresel yemeklerimiz, çorbalarımız ile İstanbul'a, metropol şehri hizmet vermekteyiz. Buyurun efendim, şöyle tezgahımıza, çorbalarımıza, hafta sonu özel günlük çorbalarımıza bir bakalım. Buyurun. Evet, mercimeğim. Öyle. Hoş geldiniz. Çorbalarımızdan böyle dana ayağımız, işkembemiz, orta keyif. Burada böyle kuzu kellemiz var efendim. Böyle kelle paça, dana değil, karışıktır. Bu da efendim hafta sonuna özel damar tuzlamamız. Bu da efendim çorbalara kullanmış olduğumuz sosumuzdur. sekiz saat kaynatılmış kemik, kemik suyundan elde ettiğimiz ilikli kemik suyumuz. Mercimek, lokanta usulü. Salçalı ezogelin çorbası. Burada efendim düğün çorbamızda patates, kıyma, sebze çorbası efendim, güzel bir kıymalı. Hafta sonuna özel tarhana çorbamız var. Kızılcık tarhanası. Şehriyeli tavuk suyumuz var böyle. Karalahana çorbası var, Karadeniz yöresine ait. Barbunya, mısır, lahana. Burada efendim tavuklu buğday yarma. İkinci tavuk suyu, e, pardon, e, erişteli mercimek efendim. Yeşil mercimek. Burada efendim yine Karadeniz yöresine ait yayla çorbası var. Yoğurtlarlar. Öyle efendim tavuklu buğday yarma. İkinci tavuk çorbamız. E, buğdayın tohum halidir efendim. Yarmalı. Böyle burada efendim bamya çorbamız. Hafta sonu özelliğine ekşili köfte çorbamız. Ve efendim en son olarak kaşarlı domates çorbamız. Burada efendim böyle kuzu ayak çorbamız.